Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Hayali. Hayalimde canlandırdığım her yere gidebilirim ve hayalimde canlandırdığım her şeyi yapabilirim. Peki bu sefer bir yere gitmeyeceğiz ama bir şeyler olacağız. Bakalım ne olacağız? Hı? Biliyor musun? Yeryüzünde tam dört tane element var. Evet. Ne bunlar? Hı hı. Evet, bir tanesi hava kesinlikle. Su, ateş ve toprak kesinlikle. Dört tane element. Bu elementlerin nasıl hareket ettiğine bakacağız. Hı? Birlikte bakalım buna. Hayalimizde canlandıracağız. O elementler nasıl hareket ediyor? Biz bunu bedenimizle nasıl yansılayabiliriz? Hadi o zaman benimle birlikte sen de hareketlen. İlk olarak havaya bakalım. Hava elementi. Havayı düşündüğümüzde, zihnimizde canlandığında hava nasıl? Nasıl bir şey? Evet, hafif değil mi? Evet, kesinlikle hafif. Havada geziniyor böyle. Ve kesinlikle ağır değil. Havada geziniyor ve herhangi bir yere girebilir değil mi? Herhangi bir yere girip sonra hop oradan çıkabilir. Evet, kapı altından da girebilir kesinlikle. Aynen öyle, hava her yerde. <laughs> Evet. Ve şöyle bir özelliği var değil mi havanın? Ee, bazen böyle mesela üflediğimizde hop uzay, uzayabiliyor. Oradan oraya çok çok çabuk hareket edebiliyor da aynı zamanda. Hı hı. Evet, kesinlikle. Mesela mesela bir rüzgar olduğumuzu hayal edebilir miyiz? Hı? Rüzgarız biz. Ve hop oradan sonra hop buraya gidebiliyoruz ve orada hop, ve rüzgarız, hop bazen etrafımızda dönüyoruz ve e, sanki bizi birisi bizi göğsümüzden tutup çekiyormuş gibi değil mi? Ve sonra bizi itiyor ve sonra tekrar çekiliyoruz. Ve evet, rüzgarım ben. Ve bir hortum olduğumu da hayal edebilirim. Çok büyük bir fırtınanın ortasında o fırtınayı gerçekleştiren büyük bir hortum. Yine rüzgarım ama çok hızlı bir rüzgarım ben. Başımız döndü. <laughs> Başka neler olabilir hava ile ilgili? Hı? Aa, evet, kesinlikle. Evet, mesela kesinlikle bacadan çıkan duman. O da böyle değil mi? Çıkıyor mesela. Aşağıdan yukarıya doğru hareket ediyor. Ve evet, kesinlikle öyle. Çok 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 hareketli değil mi? Peki diğer elemente geçelim. Mesela su. Su nasıl hareket ediyor? Hı hı. Evet, su havadan biraz daha ağır değil mi? Hı hı. O da, o da evet, aynen kapının altından geçebilir. Evet. Ee, ve mesela neler var su deyince? Aa evet, yağmur. Yağmur olabilir. Kafamıza dam. Evet, Küçük küçük yağmur damlaları. Evet. Hı hı. Aynen öyle. Musluktan akan damla da olabilir böyle. Musluktan akıyor değil mi? Böyle pıt aşağıya. Pıt. Musluktan pıt. Ama bir de böyle büyük, gürül gürül akan şelale mesela. Oo, şelale nasıl akıyor? Yukarıya çıktık çıktık çıktık, şelaleyiz biz böyle. Tekrar musluk olduk. Pıt. Pıt. Musluktan akan damlayan damlayız biz. Pıt. <laughs> Evet, aynen öyle. Pıt. Ve sonra şelale. Aa, başka ne olabilir? Kesinlikle deniz olabilir, evet. Denizde dalga olabiliriz. Büyük bir dalgayız, dalgayız, dalgayız ve sonra kıyıya vuruyoruz ve... Ve sonra tekrar açıldık. Açıldık, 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 açıldık ve sonra tekrar kıyıya vurduk. Uzadık ve sonra tekrar açıldık, açıldık. Oo, daha da büyük bir dalgayız. Kıyıya vurduk ve sonra çekildik. Dalgayız, kocaman, en büyük dalga ol, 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 ol. Büyük, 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 genişle, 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 genişle ve kıyıya vurduk. Çok güzel. Başka, başka ne var? Ee, aa, evet, ne demiştik? Ee, hava, su ve toprak. Aa, topraksa ağır değil mi? Bayağı ağır. Hava gibi, su gibi değil. Bayağı ağır. Mesela bir kaya. Kayayız biz. Hiç hareket etmiyoruz. Kocaman bir kayayız. Evet. Kalın, kalın, katı, büyük, kocaman bir kaya. Ama mesela ağaç da aynen toprak gibi. Ama bazen de mesela kum var değil mi? Kum. Kum tanesi de toprak. Ee, onlar da toprak. Ee, bakayım sen başka ne? Aha, evet. O da olabilir. Küçük bir taş olabilir. Hı hı, kesinlikle. Ve onların hepsinin ortak özelliği şu. E, hava gibi böyle hafif değil. E, su gibi herhangi bir yere böyle girip e, o kadar e, yumuşak değil, değil mi? Çok daha katı, sert. Toprağız biz. Toprak. Kocaman büyük bir ağacız belki. Ya da küçük bir kum tanesiyiz. Ya da biraz daha büyük bir şeyiz. Bir kayayız. Ve başka. Aa, evet. Sonuncu elementimiz ateş. Ateşlerde ise çok ilginç bir özellik var değil mi? Ateşin böyle bir kestirilemezliği var. Kestiremiyoruz ateşi. Bir anda böyle oh, yanarken böyle bir kıvılcımları atıyor. Hadi evet, evet sen de benimle birlikte. Evet, sanki sanki böyle içimizde buralarda bir yerde bir, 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 böyle bir hareketlenme var değil mi? Ateşi düşündüğümüz zaman, hayalimizde canlandırdığımız zaman ateşi böyle Giderek evet evet heyecan heyecan almaya başladık değil mi? Ateşi düşününce sanki kampta yanan ateşi düşünsene mesela. Geçen sefer hani yakmıştık ya, kampa gitmiştik ve kampta ateş yakmıştık. Onun gibi o ateşi düşündüğünde mesela ve sonra buradan atıyor ve sonra buradan sonra yavaş yavaş daha az çıtır çıtır yanan bir ateş olduğumuzu hayal ettik. Çıtır çıtır yanıyoruz, ateşiz. Nasıl yanıyor ateş? Göster bakalım. Sonra büyüdü. Oo, büyük bir ateşi hayal ettiğimizde canlandırdık. Büyük bir ateş nasıl yanıyor? Kocaman bir ateş olduk. Ve sonra su olalım mı birlikte bu ateşi söndürmek için? Suyuz biz. Su, evet, kıvrak, hop, aynen öyle. Hop geldik ve ateşi söndürdük. Söndürünce ne oldu? Duman çıktı. Hava olduk birden. Duman çıktı. Ve bütün bunlar toprağın üstünde gerçekleşti. <laughs> Dört tane element. Harikasın. Hadi birlikte yapalım mı? Tekrar. Ateşiz biz. Ateşiz. Ateş oldu. Kocaman bir ateş. Kıvılcım. Evet evet. Bacaklarını hareket ettir. Bacaklar, kollar ve kafa daha hareket ediyor. Bütün vücudunu hareket ettir şimdi. Ateşiz biz. Ateş. Kocaman bir ateş yanıyor. Sonra su olduk. Bu ateşi söndüreceğiz şimdi. Su ateşi söndürdü ve oradan bir duman çıktı. Duman ol şimdi. Yukarıya doğru süzüldü bu duman. Ve bütün bunlar toprağın üstünde oldu. Harika. Gördün mü? Dört tane element. Hepsi de farklı türlü hareket ediyor. Pekala. Harikasın. Bugünlük de bu kadar. Harikaydı değil mi? Dört tane elemente baktık teker teker. Peki bir sonraki sefer görüşmek üzere. Kendine iyi bak.